Demet Akalın'ı güldüren o soru. Demet Akalın bikini üstüne giydiği pareo ile arabasına binerken objektiflere yakalandı. Ünlü şarkıcı kendisini görüntüleyen habercilere kilo aldım diyerek takıldı. Yavaş yavaş konserlerinin başladığını belirten Akalın'a elindeki oyuncak bebeği gören gazeteciler ikinci bebek mi esprisi yaptı. Sizi duyamıyorum. kırk sekiz yaşındaki popçu aracına binip maskesini taktıktan sonra maske var sizi duyamıyorum diyerek kahkaha attı. Akıllara Demet Akalın hamile mi sorusunu getiriyor. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.